Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hem görüntüsü hem de lezzeti ile herkesin beğenisini toplayan nefis portakal soslu kek tarifim ile sizlerleyim. Öncelikle oda ısısındaki 3 adet yumurtayı kabımızın içerisine alıyoruz. Ardından 1,5 su bardağı toz şekeri de ilave edip şekerler eriyene kadar güzelce çırpıyoruz. Daha sonra 1 paket vanilya ve 1 adet portakal kabuğu rendesini ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Ardından 1 su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt ve yarım su bardağı portakal suyunu ilave edip çırpma işlemimizi devam ettiriyoruz. Daha sonra 2 paket kabartma tozu ve 2,5 su bardağı unu da ilave edip son kez kek harcımızı çırpıyoruz. Önceden yağlayıp hafif un serpiştirdiğimiz kalıbımıza kek harcımızı döküyoruz. Ve 180 derece fırında yaklaşık 30 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Fırından fırına fark edeceği için bu süre değişebilir. Ara sıra kontrol etmenizde fayda var. Gördüğünüz gibi kekimiz çok güzel kabarıp kızarmış. Kekimizin sosu için 1 çay bardağı portakal suyu, 1 tatlı kaşığı buğday nişastası ve 1 yemek kaşığı toz şekeri küçük bir tencereye alıyoruz.
Orta ateşteki ocağımızda yaklaşık 3 dakika kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Kekin ve sosun sıcaklığı geçtikten sonra portakal sosunu kekimizin üzerine gezdiriyoruz. Portakal sosunun verdiği muhteşem lezzet ile yiyenlerin bir daha isteyeceği bu enfes keki çok seveceksiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma ücretsiz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Her bir yorumunuz ve beğeniniz benim için çok kıymetli. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sevgi ve afiyetle kalın.